Papatya lafına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Bu hayattan en çok da bıktım. Sen oldun be hayat, sen oldun. Papatya lafına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Bu hayattan bıktım her şey. Sen oldun be hayat, sen oldun. Ama bu dünya ne kadar güzelleştiyse her insan birbirini sevmeye hakkı var. Bu benim ilk sözlerim oldu. Seninle birlikte gel gidelim. Hadi hayat, hadi hayat, göster bana bütün gücünü. Papatya lafına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Bu hayattan en bıktığım şey sen oldun be hayat, sen oldun. Papatya lafına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Bu hayattan en çok bıktığım şey sen oldun be hayat, sen oldun. Papatyadan gezen her şeye her insanın bir hakkı vardır. Benim gezdiğim en bir benim de geldiğim en bir sinema, herkesin bir sevmeye hakkı vardır elbette, elbette. Gelin gidelim, sevmeye başlayalım. Ah be hayat, ah be hayat. Papatya lafına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Bu hayattan en çok bıktığım şey sen oldun be hayat, sen oldun. Papatya lafına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Bu hayattan en çok bıktığım şey sen oldun be hayat, sen oldun. Herkese bıkmak hakkı vardır. Herkese sevmek hakkı vardır. Hiç kimse onu engelleyemez. Engellemek olmaz. Sevenleri ayırmak, hiç kimseni engellemek hiçbir şey olmaz. Papatya lafına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Bu hayattan bıktığım şey sen oldun hayat, sen oldun. Papatya lafına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Bu hayattan bıktığım en çok şey sen oldun be hayat, sen oldun. Papatya lafına bir kural koydum. Sadece seviyor, seviyor, seviyor. Bu hayattan en çok bıktığım şey sen oldun be hayat, sen oldun. Sevenleri engelleme, sevenleri ayırma, sevenleri sevme, sevenleri ayırma. Hiç kimseyi engelleme, seni o gün engellerler. Sevenleri ayrıtma, en güzel gün senin olmaz. Arkadaşlar, bu ilk şarkımdı. Onun için lütfen kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.